Araç kiralarken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler varmış. Ben de bunu yeni öğrendim başıma gelince. Çok meşhur, çok büyük, çok bilindik bir firmadan yaşadım bir de bunu. Hani araç nereden kiralanır deyince vereceğiniz 3 isimden biri %90 bu firmadır. Hatta bunun böyle bir kumar oynadığınız sitesi var. İsim benzerliği anlamında yani. Çalıştığım firmada araç kiraladık. Set ekibiyiz. Bana bir araç verildi. C plaka diyeceğim ben buna. Çünkü iki araç söyleyeceğim. Çalışırken ben bir sağlıksal nedenlerden dolayı işten çıktım. Bu arabayı başka bir arkadaşa verdiler, C'yi. 3 hafta sonra sağlık durumum iyi olunca ekibe yine dahil oldum. Yine aynı firmadan ek araç kiralandı benim için. Buna da E plaka diyeceğim. Ben çalıştıktan belli bir zaman sonra işten ayrıldım. Ayrılmam gerekti. Aracı kiraladıktan, ikinci aracı kiraladıktan 10 gün sonra ben işi bıraktım. Aracı başkası kullanmaya başladı şirkette. Ama ben bu firmayı arayıp KABİS, kiralık araç bildirme sisteminden beni düşürmelerini istedim. Çünkü şirkette bir sorun yaşamıştım. Hani araçla ilgili bana bir sıkıntı çıkartacaklarını düşündüğüm için 29 Eylül 2022 akşamı bu araç kiralama firmasını arayıp müşteri temsilcisine bu durumu bildirdim. Ne olur ne olmaz diye 30 Eylül'de tekrar aradım. 2022. 2 Ekim ve 3 Ekim'de birer kere daha aradım. Dediler ki tamam ya, araç sizde değil, siz artık firmada değilsiniz, bize bildirim yaptınız, işte burada. Daha sonra o olaydan 5-6 ay sonra Ekim ayının sonu muydu? Kasım ayının başı mıydı? Ne bir ceza geldi bana E plakalı araç için. İlk önce firmayı aradım. Tamam dediler, bizden biri kullanıyor. Sonra dedim ki bir dakika ya, bu iş böyle olmaz. Bu işin sonunda her şey olabilir. Firmayı aradım. Kiralama firmasını. Dediler ki işte siz önce o cezayı ödeyeceksiniz. Sonra itiraz edeceksiniz. Biz size parayı göndereceğiz. Dedim ki ödemek zorunda değilim. O ceza bana ait değil. Devletin dediler KABİS üzerinden kesmiş olduğu cezaya biz müdahale edemiyoruz. Dedim ki etmek zorunda değilsiniz. Ama devletin takip ettiği KABİS sisteminde değişiklik yapmayıp sorumluluklarını atladınız diye bu cezayı sizin ödemeniz lazım. Siz ödeyin, biz size iade edelim dediler. Dedim benim herhangi bir banka hesabım yok. Siz ödeyin.
Yani böyle bir sorun yaşadık. Onlar ödedi. Şimdi gelelim fasulyenin zırt dediği yere. Dün akşam polisler geldi. İlk kiraladığımız C plakalı araç için. Kazaya sebebiyet verme suçundan beni alıp karakola götürdüler. Ben dün o C plakalı araçla, bir sene önce kiraladığımız o araçla, bir sene önce işi bıraktığım, daha doğrusu hani bir sene 3 ay önce kiraladığımız veya bir sene 2 ay önce kiraladığımız ama tam bir sene 5-10 gün önce işi bıraktığım araçla, hatta ve hatta firmanın yaklaşık 2 ay önce bu firmaya geri teslim ettiği araçla çok hızlı giderken birinin kaza yapmasına sebebiyet vermişim. Hanımefendi bariyere vurmuş, burnu kırılmış. Beni karakola götürdüler. Dün Samsun'da olduğumu söyledim. Dönüş uçak biletimi gösterdim. Tabii yani ifade ifade derken işler biraz uzadı. Akabinde eve gelirken, yoldayken o C plaka bir sene önceki araçla ilgili eve ceza geldiğini söyledi abim. 29 Eylül 2022'de işten çıkmıştım. 17 Mayıs 2023'te EDS kullanmaktan ötürü evime C plakalı araçtan ceza gelmiş. Bu arada şu var, hani araya girerek söylüyorum. İşi bıraktıktan sonra aradım. Ceza geldi, bir daha aradım. Yani 5 kere arayıp bildirmiştim. Üzerine ceza gelince bir daha aradım. Firma bana olur böyle yanlışlıklar falan dedi. Çok rahatlar. Hep de şunu sordum onlara. Bu araçla biri birine çarpıp kaçsa, bir olay tanığı plakayı alsa ve çarpılan kişi ölmüş olsa beni evden alacaklar. Ben derdimi anlatana kadar cezaevinde olacağım. Ya olur mu öyle şey falan diye böyle lakayt lakayt konuşuldu bende. Bu arada bugün ayın 12'si, 12 Ekim 2023. Akabinde şirketten biri beni aradı genel merkezden. Bu olayı düzelttiğini söyledi. Bir daha başıma gelmeyecek denildikten sonra 6 defa bu biraz önce gösterdiğim C plakalı araç için arandım. 6 kere. Dediler ki arabayı yanlış park etmişsiniz, bize ulaştılar dedim. Kardeşim araba bende değil, sizi 10 kere aradım, bakın burama geliyor artık. Yani düzeltin şunu dedim. Hani dinlemediler. Hatta bir keresinde dedim ki ya biz dün arabayla uyuşturucu alıyorken polis bize ateş açtı, o yüzden arabayı bırakıp kaçtık. Tarla başında diye bir ara firmayı korkuttum yani. Sonra benim telefonlar yağmaya başladı. Dedim ki siz dalga mı geçiyorsunuz? Ben size dalga geçtim dedim. Çünkü araç bende değil. Bir sene önce size bildirdim falan filan diye bir konuşma geçmişti. Bugün bu yazı da gelince, ceza da gelince firmayı aradım. Dedim adınızdan ötürü yükseklerden uçuyorsunuz fiyatlarda ama durum bundan bundan ibaret. Bana tekrar ceza birimiyle görüşmemi söylediler. Önceki olayda olduğu gibi. Ceza birimi bana cezayı sen ödeyeceksin, itiraz edeceksin, sonra biz sana geri ödeyeceğiz dedi. Burama geldi, dedim ödemiyorum.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bakın geçen sene de aynı olayı yaşadık. Melek Hanım ödedi bu cezayı. Hani beni Melek Hanım'a bağlayın, Melek Hanım beni arasın dedim. Bakın dedim savcılığa gidiyorum. Derdimi anlatamadım. Neyse en son beni bu firmanın hukuk birimi başkanı mı, hukuk müdürü mü, direktörü mü o aradı. Efendinin üslubu enteresandı başlarda, gerildik. O kadar gerildik ki ben çığırımdan çıktım. Cinnet geçirme ile geçirmeme arasındaki o ince çizgide kaldım. Ben dedim ki oğlum yani ya bas git şunlara orada konuş. Araç kiralarken dikkat edin ki bana sorarsanız bundan sonra hiçbir şirketle araç kiralamayın. Şirket bizi işe alıyorsa ben şirketin personeliysem ben şirketle anlaşma yapayım. Şirket o firmayla anlaşma yapsın. Hiçbir araç alırken bundan sonra imza atmam. Tövbe ettim yani. Bir sene geçmiş üzerinden. Yaşadığım olaylara bakın. Kaç yıldır araba kullanıyorum. Bir kere bile kuralları çiğnemedim. Kırmızı ışıkta geçmedim. Sinyal vermeden dönmedim. Gece dahil. Çalıştığım şirketlerde adım hep tırtıl İrfan oldu yavaş gidiyorum diye. Bana habire teslim ettiğim bir aracı gelen ceza geliyor. Habire. Hani buradan puanım da düşebilir. Hani ehliyetimi de kaptırabilirim. Akabinde dediğim gibi bu araçla birine vurulup kaçılabilir. Ondan sonra ben tutuklanabilirim. De cezayı ödüyoruz diyorlar. Lan cezayı ödemek şey mi? Firmanın avukatına diyorum ki ya güzel kardeşim bu araçla biri ölse beni alacak polise, hayır diyor. Ulan kırmızı ışıkta geçilmiş cezası bana geldiğine göre adam öldürürse cezası yine bana gelecek diyorum. Bunun bir bana şeyini söyler misin? İyi o zaman git şikayetçi ol diyor bana. Şikayetçi olmayacağımı zannediyor. Beni o cezayı ödeyince şey yapmayacağımı zannediyor. Yani bir de bana bağırmaya çalışıyor. Yani söylemek istemiyorum. Şiddete meyil vermek istemiyorum kimseye ama bazı insanlar şiddet hak ediyor. Gerçekten bazen kavga edip çözebileceğiniz sorunları konuşarak uzatmamanız gerektiğine inanıyorum ben bu ülkede. Yani bu ülkede insanların ayarlarıyla oynuyorlar. Bunu hukukçusu da yapıyor. Bunu doktoru da, yani doktor işte öğretmen dövün demiyorum zaten size. Hani sakın öyle anlaşılmasın ama yani ben mağdurum. Firma benimle dalga geçer gibi konuşuyor. Bayağı bir şey geçti. Bu arada hani ben onlar gerekeni yapsın diye geçiştirdim ama avukatımla konuşacağım. Ve ben tazminat davası açmayı düşünüyorum. Çok da büyük bir firma yani. Hani bu firmada başımıza geldiyse küçük firmalarda başımıza neler gelebilir? Onu düşünmek istiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Olayın ciddiyetini hani ne kadar bir şey olduğunu anlayın diye söyledim. Biraz Düşünsenize biri ölmüş olsaydı, ben tutuklansaydım, savcılık beni trafikte adam öldürmeye veya işte ne deniyor ona, kasıtlı değil de taksirli adam öldürme suçundan tutuklasaydı ilk mahkeme muhtemelen 2 ay sonra çıkacaktım. Hani ilk mahkeme hemen atacaktı bir iki soru sorup ikinci mahkeme 3, 4, 5 ayım gidecekti. Yani ve bu firmanın avukatı bana şunu söyledi. Ya kabis sisteminden kaynaklı. Kabis de devlete bağlı. Bu devletin hatası. Bizle alakası yok ki dedi. Dedim ki konuşmaları kayıt altına alıyorum dedim. Yani siz bu hatanın devletten kaynaklandığını söylüyorsunuz. Ben öyle bir şey demedim dedi. Ama kabiste hata var. Biz kabiste için bayağı bir müracaat ettik dedi. Araba kiralarken dikkat edin. Bir şirkette çalışıyorsanız bence araba kiralamayın. Diyeceksiniz ki bu nasıl olacak? Hiçbirimiz kiralamazsak şirketler kendi haklarını kiralamayı artık kabul etmek zorunda kalacaklar. Ben çok ciddi söylüyorum. Kendi adıma gidip bir şirket için bir arabayı alıp imza atmayı, ehliyetimi vermeyi, bilgilerimi vermeyi düşünmüyorum. Sonum benim cezaevi de olabilirdi, sizin de olabilir. Hani bu iş ne olacak bilmiyorum. Hani bu markadan, bu firmanın gördüğüm her arabasına zarar vermek geliyor içimden. Çünkü yani bildiğin hayatım zindana döndü. 2 tane trafik cezam var diye iyi kullanmadım gerekçesiyle işimden oldum. Başka bir şirkette çalıştığım işimden oldum. Hani yani durumlar böyle. Firma böyle, ismi de şey, gökyüzünde giden bir firma. İsmini söyleyeceğim bu arada da. Hani burama geldi. Sizin de bilginiz olsun, araç kiralarken dikkat edin.